Cem de bir anda dama çıkıp bağırmaya başladı ya, Neslihan, Neslihan diye. İşte o zaman dedim ki adam bebeğiyle birlikte kendini aşağı atacak ha.
Ama zaten adam seni gördüğünde kendini aşağı atmadıysa hiç atmazdı yani.
Hani hakaret etmek yoktu Memoli Bey?
Pardon, affedersin, affedersin köylü kızı. Yalnız bak sana ne diyeceğim ha. Biz galiba boşuna uğraşıyoruz kızım. Biz sonsuza kadar böyle kalacağız ha.
Sonsuza kadar mı?
Yani durmadan kavga edeceğiz.
Ha.
Sen ne anladın?
Boş ver. Oğlun ne çok sana benziyor. Özellikle de gözleri.
Evet. Yaşasaydı sekiz yaşında olacaktı.
Babası gibi yakışıklı olurdu kesin.
Kesin.
Bir gün yeniden seversin. Allah sana bir tane daha oğul verir böyle. Üzülme.
Bazen ben seni çok kıskanıyorum ya köylü kızı.
Beni mi? Kıskanıyor mu?
Oğlum öldükten sonra keşke ben de bavulumu toplayıp kaçsaydım buradan. Uzaklara gidip her şeyi unutsaydım.
Ben kaçabildim mi sanıyor Memoli? Her şeylerden kaçabilirsin ama kendinden asla. Bir kere akıttıysa eğer yılan zehrini içine, bir kere hayat attıysa kıçına tekmeyi, nereye gidersen git ne kabus dolu geceler peşine bırakır, ne de intikam ateşi. Aynı yerde benim gibi döner durursun boşu boşuna. Döndükçe başın döner, başın döndükçe yorulursun. Bir gün gücün kalmaz, düşer kalırsın.
Ya da düşerken seni kaldıracak birisini bulursun.
Hadi bu gel gel.
Erkan ne oldu ya, hayrola?
Ne? Biraz burada bekleyeceğiz. Sabah olmasını bekleyeceğiz.
Niye?
Ya malları polise teslim etmek için.
Ne? Polise mi?
Ha?
Ya Erkan sen aklını mı kaçırdın ya? Polisler bizi görürlerse vallahi hepimizi vururlar ha.
Oğlum malları oraya koyacağız. Ondan sonra gideceğiz. Kimse bizi görmeyecek.
Ya yok am ya, sen yine delilendin ya. Kamyonumuz var. Vuralım köye gidelim ya.
Ya sen beni deli edeceksin. Çok az kaldı oğlum. Çok az kaldı. Köyün meydanından böyle alnımız ak geçeceğiz. Hah. Hem de bana bak Yaşar. Ya ben hala fabrikadan beri çişimi tutuyorum ha. Çok sıkıştım artık.
Ne? Sen o zamandan beri çişini tutuyor musun ya?
Tutuyorum. Bana bak, var mı buranın tuvaleti muvaleti, görüyor musunuz?
Hadi koş, koş, hadi
Ağam şurada var işte, şurada.
Ha, bekleyin burada.
koş, koş, koş. Bir yerine bir şey olacak sonra. <laughs>
Hadi oğlum acele et. Biri görecek, rezil olacağız.
Cem abi baksana, büyük harflerle adımı yazıyorum. Rambo Berk nokta.
Aferin, aferin. Telefon numaramızı da yaz da daha iyi rezil olalım.
Şş, Cem abi. Şş, baksana ya. Sana bir şey söyleyeceğim abi. Ne içtiysem hepsi buraya gitti. Ben hala sarhoşum. Hiçbir şey anlamadım.
Tamam, şimdi Memoli bize kahve yapar, kendimize geliriz. Gerçi senin kendine gelmiş halin de bizi pek kurtarmaz ama neyse. Hadi.
Herkes trene binsin.
Hadi gidiyoruz.
Abi çok geç kaldık biliyor musun? Abi çok geç kaldık. Annem beni ekmek arası kokoreç yapacak, haberin olsun.
Aferin lan Rambo. Var ya, bu iyiliğini hiç unutmayacağım. Hatta Derya ile evlenirken seni nikah şahidim yapacağım.
<laughs> Hatta bir oğlunuz olursa adını da Rambo koyun abi.
Oha, o kadar da değil, hadi hadi. <laughs>
İç hatlar mı dış hatlar mı hanımefendi?
Bilmiyorum.
Efendim?
Dış hatlar. Evet evet. Eminim dış hatlar.
Hah. Bak bakalım becerebildim mi?
Aferin köylü kızı, bak hemen öğrendin işte.
O günü anlatacaktın sen bana.
O kurşunun adresi bendim ama kurşun adres sormuyor.
Karın seni niye terk etti?
Bak, iyi bak oğlumuza. Küçücük bir çocuğun vücudunda kurşunun ne işi olur ha? Söylesene ne işi olur? Ne istedin bizden ha? Ne istedin? Niye kendi pisliğinde kendin boğulmadın?
Bir sen mi kaldın dünya kurtaracak ha? Bir sen mi?
Ben de senin kadar üzülüyorum biliyorsun.
Üzülüyorsun da ne oluyor peki? Bana yavrumu geri getirebilir misin peki?
Keşke onun yerine ben vurulsaydım.
Niye vurulmadın o zamana? Niye vurulmadın? Ölüyor. Ölüyor.
Hep diyordum ya, gözlerinde bir damla gözyaşı saklıyorsun diye. Gülerken bile.
Bak artık saklamıyorum köylü kızı.
Çok bile sakladım Memoli. Keşke her şey böyle kalsa.
Nasıl? Nasıl kalsa? Söyle.
Kafam çok karışık.
Aklıma bir şiir geldi bak. Lisedeyken ezberlemiştim.
Söylesene.
Çok zaman oldu. Hatırlayamıyorum ki hepsini.
Elini tutsam hatırlar mısın?
Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda? Dokunabilir misiniz gözyaşlarımı ellerinizle? Bilmezdim şarkıların bu kadar güzel, kelimelerinse kifayetsiz olduğunu bu derde düşmeden önce. Bir yer var biliyorum. Her şeyi söylemek mümkün. Epeyce yaklaşmışım. Duyuyorum. Anlatamıyorum.
Belgin abla geldi herhal.
Allah Allah, Belgin abla böyle çalmaz ki kapıyı. Kim geldi acaba? Allah Allah. Cem, Rambo?
Aa, kapı açılmış, ben de elim niye bu ışıkta sallanıyor diyorum.
Ne oldu oğlum size?
Memoli abi ben polis olacağım değil mi?
Aa, yengem de buradaymış.
Ne?
Ne?
O daha yengen değil. Zeyno Memoli'nin, Memoli de Zeyno'nun nişanlısı.
Bağırmayın oğlum, apartmanın içinde bağırmayın. Hadi geçin içeri.
Memoli abi ben polis olacağım değil mi?
Olacaksın Rambo, olacaksın. Hadi geçin içeri hadi.
Sen önce geç sen.
Geç. Geç.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.